Sevgili seyirciler, yarın kıyamet kopacak dedi. Yolda gördüğü aracı alıp kaçtı. Akıl almaz olay Antalya Muratpaşa'da yaşandı. Bir gaspçı yolda gördüğü aracın sahibine yarın kıyamet kopacak, benim bu aracı almam lazım dedikten sonra çalıştırdığı araçla kayıplara karıştı. Polisleri peşine takan gaspçı tam 30 kilometrelik nefes kesen kovalamacadan sonra bakın nasıl kıskıvrak yakalandı.
Sonra geldi, yarın kıyamet kopacak dedi. Benim bu arabayı almam lazım dedi.
Belli ki kıyametten gasp ettiği araçla kaçacaktı. Gaspçının sözleri de yaptıkları da pes dedirtti.
Sonra geldi, yarın kıyamet kopacak dedi.
Kıyamet kopacak diyerek bıçakla tehdit ettiği Turgut Okur'un aracını alan maganda kaçtı. Durum polise bildirildi. Nefes kesen bir takip başladı.
Arabayı aldı. Biz ta oradan beri takip ediyoruz.
Yaklaşık 30 kilometrelik takip sonunda Harun adlı gaspçının kullandığı araç park halindeki bir otomobile çarptı. Ekipler silahlarına sarıldı. O maganda araçtan böyle indirildi.
Sana mı çarptı abi? Benim arabamı gasp etti ya.
Olay yerine gelen ve gözyaşlarını tutamayan aracın sahibi Turgut Okur, aracını çalan ve büyük hasar veren gaspçıya böyle tepki gösterdi.
Benim var ya ağzını burnunu. Bir arabam var lan benim.
Kıyamet kopmadan yakayı ele veren şehir eşkıyası gözaltına alındı, polis merkezine götürüldü.
78-85 merkez sağ olsunlar.